Savaşı Avrupa'ya enerji krizi olarak yansıdı. Kış için Avrupa ülkeleri farklı tedbirler hayata geçirirken elektrikli ısıtıcı ve battaniye ihracatında artış yaşandı. Elektrikli ısıtıcı ihracatı 9 ayda 40 milyon doları buldu.
Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle doğalgaz krizi yaşayan Avrupa elektrikli ısıtıcılara yöneldi. Avrupa'ya elektrikli ısıtıcı ihracatında artış yaşandı.
Özellikle elektrikli ısıtıcılara karşı büyük bir talep olduğunu, bunu hem normal hem de online kanal üzerinden siparişlerin yağdığını Türkiye'ye görüyoruz.
Rusya'nın doğalgaz arzında kesintiye gitmesi Avrupa'da enerji krizine neden oldu. Kışı soğukta geçirmek istemeyen Avrupalılar çareyi elektrikli ısıtıcıda buldu.
Normal her sene bir %10'luk 15'lik bir büyümeyle gider bizim satışlarımız. Onun 3 katına yakın bir talep olduğunu, yani %50'ye yakın bir satışta bir artma olduğunu söyleyebiliriz.
Avrupa'nın enerji krizi yaşamasıyla beraber Türkiye'nin elektrikli soba ihracatı en çok Eylül ve Ağustos aylarında arttı. Yılın ilk 9 ayındaki elektrikli soba ihracatı ise 40 milyon doları buldu.
Kapasite kullanım oranlarımız şu an %75, %77 aralığında. Bu da böyle bir ortam için önemli bir rakam olduğunu söyleyebilirim.
Avrupa'ya elektrikli battaniye ihracatında da artış var. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği rakamlarına göre yılın ilk 10 ayında elektrikli battaniye ihracatı %45,6 artarak 1 milyon 163 bin dolara çıktı.